Peygamberimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, insanların ümitsiz olduğu diyor. Bak o çok şeydir, imtihanın bir sırrıdır bu. İnsanlar ümit var olur da bir süreye kadar olur. Sonra gücünü kaybeder. Mesela ki bazı insan bir sene dayanabilir, bazı iki sene, bazısı on sene, bazısı yirmi sene ama fazla dayanamazlar. Bir kısmı da dayanır. Yani dayanır derken çok şeydir, kararlıdır. İnsanların ümitsiz olduğu ve hiç Mehdi falan yokmuş dediği bir sırada Allah Hazreti Mehdi'yi gönderir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak şu an bu yayılıyor mesela. Teker teker Mehdi yok, Mehdi yok, Mehdi yok. Bak dikkat edersiniz. Köşe yazarları, alimler, hocalar birer birer çekilmeye başladılar. Halk tam zuhurundan ümidini kestiği anda Mehdi zuhur edecektir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu neden? Mehdi'nin sevabının artması için. Ve talebelerin sevabının artması için. Çünkü sen ümit var olamamışsın, sabır gösterememişsin, sadakat gösterememişsin, kaybetmişsin imtihanı. Öbürü sabır sadakat gösterememiş, kaybetmiş. Kim sabır sadakat göstermiş? Mehdi ve talebeleri. E o zaman ahirette de seviliyor, dünyada da seviliyor. O sabır ve sadakatten dolayı. Bediüzzaman ona özellikle dikkat çekmiş. Sadakat, tesanüt, ihlas, sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip bir kısım şakirtlerdir diyor. Her ne kadar az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar diyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam e, için Peygamberimiz diyor ki e, Mehdi benim bayrağımla diyor, Resulullah'ın bayrağıyla insanların başlarına bela üzerine bela yağdı. İşte ihtilaller, şunlar, bunlar, kavgalar, gürültüler, mahkemeler, iftiralar, hakaretler, hastalıklar, depremler, hortumlar, kavgalar, iç savaşlar efendim, yağdı ve çıkışından ümit kesildiği bir sırada zuhur eder diyor Peygamberimiz. Bu sevabın derecesini en yükseğe çıkarmak için. Yoksa herkes başından itibaren Mehdi çıkacak, Mehdi çıkacak dese de o arada Mehdi çıksa Mehdi'nin sevabı düşük olur. Ama herkesin ümidini kesmesine rağmen Mehdi'nin gayretini devam edip Mehdi'nin sonunda zuhur etmesi insan aklıyla bile anlaşılıyor değil mi? Yani çok makbul olduğu anlaşılıyor. Davud bin Kesir Rızkı der ki İmam Ebu Abdullah Aleyhisselam'a şöyle arz ettim.
Ee, bu emir, yani Mehdi'nin kıyamı, Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı çok uzadı. Öyle ki kalplerimiz daraldı. Bak, kalplerimiz daraldı. Demek ki insanlar da bu, bunu meydana getiriyor. Derin hüzünden dolayı üzülüyoruz diyor. Buyurdu ki, bu zuhur daha ümitsiz ve hüznün daha çok olduğu bir zamanda vuku bulacaktır. Bu zannettiğinizden daha fazla hüzün duyacaksınız diyor. Bu zuhur daha ümitsiz, yani artık ümidi yok, çıkmayacak diyor. Ve hüz, hüznün daha çok olduğu bir zamanda vuku olacaktır. O zaman daha makbul oluyor, daha güzel oluyor. Daha çok sevap kazanılır. Yine Peygamberimiz, bak kaç tane hadis, mühim bir olay olduğu için çok, çok fazla hadis söylemiş. Hazreti Mehdi'nin zuhuru diyor, ümitsizlik ve yeis esnasındadır. İnsanlar yeise düşmüşler, ümitsizliğe düşmüşler. Artık Mehdi de çıkmaz, İttihat İslam'da olmaz, hiçbir şey dedikleri bir ortamda benim evlatlarımdan Mehdi zuhur edecek diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın teker teker Yaşar Nuri Hoca önce diyor ki çıplak uyarıcı çıkacak, Mehdi çıkacak, zamanı geldi diyordu.
Evet.
Sonra dedi ki Mehdi'den vazgeçti. Hatta rahmetli bir şey efendi de vardı, ismini vermeyeyim, o da öyle. En çok Mehdi'yi savunan kişiydi. Sonra dedi ki Mehdi Fitnesi diye bir kitap çıkaracağım demişti. Allah nasip etmedi o kitabı çıkartmaya. Vefat etti. Şehit oldu, vefat etti. Mehdi Cübbeli gece gündüz çıktı diye müjdeliyordu. O da ümidini kesti. O da gelmeyecek dedi. Yüzlerce alim var böyle. Mehdi çıkacak deyip ümidini kesen. Tarihi ve büyük bir olay olduğu için Resulullah bin dört yüz sene önce bu olayı görmüş ve detaylarıyla bütün açıklamalarını, bütün efendim ince e, hususları bizlere bildirmiş. Bakıyoruz, tıpkısının aynısı. Maşallah.